Evet, yeni bir Tam Spor'da tekrar beraberiz sevgili seyirciler. Ve bu akşam oynanan karşılaşma, yani şu yayını yaptığımız şu sırada biraz önce biten karşılaşma ve Beşiktaş maçı dört iki kaybetti. Beşiktaş, şimdi Beşiktaş taraftarlar <laughs> bana kızacak belki ama bunda Beşiktaş bu sene yedi mi en az üç tane yiyor. Demek ki dördü beşi de olabilecek bundan sonra. Ve yakışmıyor tabii Beşiktaş'a. Yani burada Adana Demirspor'u küçümsemek için bunları söylemiyorum. Ama olmaz. Böyle bir futbol, böyle bir sonuç. Yani her sene bir şeylere, şampiyonluğa iddialı bir şekilde çıkan bir takım için söz konusu olmaz. Şimdi ben sözü Murat'a bırakıyorum. Murat'cığım merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba Akın.
Evet, dinleyelim maçı senden.
Vallahi bugün ilginç bir karşılaşma oynandı. Adana Demirspor gerçekten e, başarılı bir futbolla Beşiktaş'ı dört iki yendi, on bir yaptı. Şimdi nereden baksak fizik kapasite olarak, psikolojik olarak, yönetim olarak yani Beşiktaş doksan dakika boyunca tel tel dökülen bir takımdı bugün Adana'da. Hani ilk yarıda maçın baş taraflarında biraz hareket, biraz tempo vardı ama karşılaşmanın üst üste gelen Adana gollerinden sonra Beşiktaş oyunda konsantrasyonu kaybetti. Bir başka şanssızlığı da otuzuncu dakikada Mert'in sakatlanması oldu Beşiktaş adına. Bugün rakip kaleye Beşiktaş'a göre daha az gitmesine rağmen daha etkili oynayan, rakip kaleye daha etkili şut atan ev sahibi Adana Demirspor'du. Hani istatistiklere bakacak olursak topun daha çok sahibi ilk yarı için söylüyorum, Beşiktaş'tı. Ama az önce vurguladığım gibi Adana Demirspor hem savunmada çıkışlarda hem ileri uçta Yusuf'un özellikle sağ kanatta ve sol kanatta e, geliştirdiği akınlarla rakip kalede etkili oldu. Ve ilk yarı Adana Demirspor'un iki sıfır galibiyetiyle tamamlanmasından sonra ikinci yarıda zannediyorum Beşiktaşlı taraftarlar e, ikinci yarıda farklı bir Beşiktaş beklediler.
takımlarından. İkinci yarıda da ne yazık ki son dakikalar hariç Beşiktaş bugün Adana'da istenilen oyunu ortaya koyamadı ve karşılaşmadan dört iki mağlup ayrıldı. Burada ben Beşiktaş takımında hem fizik olarak hem psikolojik olarak e, bir çöküntü içinde olduğunu gördüm. Az önce sen vurguladın. Trabzon'dan üç ye, Adana Demirspor'dan dört ye. Hani yıllar önce yanlış hatırlamıyorsam senin anlattığın bir maç. Beşiktaş'ın Adana karşısında on gollü bir galibiyeti e, vardı. E, acaba tersi mi oluyor diye belki sen de düşündün. Fakat maçın sonunda karşılaşmayı kazanan Adana Demirspor oldu. Akın.
Evet Murat, şimdi e, Beşiktaş açısından konuşuyoruz. Tabii şimdi şöyle bakıyorum bir şey burada notların arasında. Şimdi
Ay Beşiktaş açısından konuşuyoruz çünkü e, lige sezona şampiyonluk parolasıyla çıkan bu e,
giriyor, hep öyle oluyor. Yani şimdi Necip Koley, o stoperler, Salih Hacı Ahmetoviç, Chamberlain, bu ilk maça başladıkları iki stoper ve orta alanda göbekte olan futbolcular. Şimdi bu futbolcuları yani izlediğim zaman hayretler içinde kaldım ya. Bunlar ne savunma yapabiliyor ne de hücum edebiliyorlar. Yani aklım almadı. Ne hücumda bir faydaları var ne de savunmada bir faydaları var. Bir, bu niye böyle? Doğru, Beşiktaş'ın yediği iki gol, dikkat et. Yani dikkat etme de gör, gör, birbirinin kopyası ya. İlk iki yedikleri gol Beşiktaş'ta. Şimdi orada bir ikinci yedikleri golde Koley ayağının altından neredeyse top gidiyor, tutamıyor falan ya da acemice hareketler yapıyor. İlk golde, yani yedikleri ilk golde, Belhanda'nın attığı golde şey yapıyor. Abubakar bir hayli geride. Şimdi bakıyorsun, demin de sen söyledin. Yani bu Abubakar ne yapıyor? Ne işi var Beşiktaş savunmasının ortasında? Ya çalışkan adam falan, hani öyle denir ya. Koşuyor, geri gitti, ileri geldi, bir şey oldu falan. Ya yok böyle bir şey futbolda ya. Orada ayağından topu kaybediyor. Ondan sonra şeyde tecrübeli futbolcu tabii Belhanda vuruyor. Şimdi kaleci Mert Günok de o var. Ya bu adam en son oynadığı ne kupasıydı? Şimdi isimlerini de unuttum ben. Avrupa'da ne
Avrupa Kupa maçında evet.
ne maçı?
Konferans konferans liginde.
Konferansı. Muazzam bir oyun oynadı. Ya o goller yenir mi? Aşağı yukarı yirmi metreden geliyor ya.
Yani yanlış söylüyorum. yirmi metre yok mu ya?
Doğru doğru. Evet.
Yani yirmi metre. Ya bu gol nasıl yenir bu gol? Ve önü falan da kalabalık malabalık değil. İkisinde de yani. Kalecinin. Mert'ten bahsediyorum. Şimdi o Mert öyle işte dinliyoruz Adana Demirspor'u maçı anlatırken arkadaşlardan falan. Bana gönder verilen şeylerde de böyle. Vedat diye bir çocuğu kaleye koymuşlar. Takımın kalecisi yok yani. Bu da iki sene önce mi ne bir yerde bir kere daha oynamış bir maçta. Ve onun dışında on beş on altı yaşında iki tane de yedek kaleciyle. Ya bakıyorsun yani o da iyi bir kaleci değil. Yani belli yani davranışlarından.
Genç çocuk daha henüz. Kalecilik tecrübe.
Hayır, Vedat, Vedat da mı gençmiş?
Genç.
Bilmiyorum. Ha. Yani ondan sonra Mert'e bakıyorsun. Ya Mert o golleri yiyor. Bu adam yemiyor falan yani. Gerçi Beşiktaş'ta gol yesin diye pek bir şey yapmadı yani. Gelip de topa vurup da hani kaleye de tehlike yaratacak bir şeyler yapmadı. Yapamadı. Zaten yapması da mümkün değil. Söyleyeyim, bir kere daha söylüyorum. Şimdi Chamberlain, Hacı Ahmetoviç, Salih, Necip, Koley. Ve birader savunuyor musunuz? Hücuma mı çıkıyorsunuz? Yani bir şey yapın da yaptığınızı anlayalım. Hiçbir şey yok ortada. Şimdi diyeceğiz ki Muratçım ya bunlar yani bugünün futbolcuları değil. Öyle değil mi?
Evet.
Yani bunlar futbolcu işte. Ya birileri Beşiktaş'ı kandırıyor, onunla beraber alayımızı kandırıyorlar. Ondan sonra ya da bir tuhaflık var takımda.
Tuhaflık var. Takımda var. Yönetimde var. Taraftarın
Ya evet.
kendi arasında bir problemi var herhalde takımla, oyuncularla arasında.
Şimdi yani ben bilmiyorum. Yani düşünüyorum yani o ne olabilir? Antrenöre falan bakıyor. Diyorum Şenol Hoca'da mı kabahat olur falan diye. Şimdi burada biliyorsun ben Şenol Güneş'i hep eleştiren bir adam. Ama burada ne diyeyim abi adama ya? Ya sahadaki futbolcusu bir şey yapmıyor. Ya düşünebiliyor musun? Yani artık söyleyeceğim ya. Cenk Tosun yani benzetmesi biraz tuhaf ama çifte atıyor ya topa ya. Hatırladın mı? Kalecinin üstünden geçen topa bunun da arkası dönük çifte atıyor ya.
Evet. Hayır, biraz önce Şenol Güneş e, dedin de Şenol e, Güneş'in maç sonunda Salih'le bir diyaloğu var. Salih'in hocaya karşı bir diklenmesi, hocanın da onu soyunma odasına gönderme çabası e, vardı. Hoş, hoş görüntüler, hoş görüntüler değil.
Vallahi onu fark etmedim. Olabilir. Yani bak, Şimdi bunların sezon başında tabii paraları yok, pulları yok. Şeyde UEFA denetimi altında, bütün kulüpler denetimi altında değil mi? Hadi bunlar da yeterli transfer yapmıyorlar diye düşünüyoruz. Ya da bütçelerini ona göre ayarlıyorlar diye e, aklımıza geliyor. Ama gene de bakıyorsun sonra bir sürü şey yapıyorsun, transfer yapıyorsun. Sonuç bir felaket. Yani şeyin başında, program başında söyledim ya, insaf ya, Trabzon'dan gidiyorsun, üç tane yiyorsun. Aradan iki, ondan sonraki ikinci maç değil mi bu ligde?
Evet.
İkinci maç, dört tane yiyorsun. Yazık değil mi ya bu Beşiktaş?
Deplasmanda evet. Ya maçın sonucu daha farklı bir skorla da olabilirdi. İkinci yarıda o kadar net pozisyonlar var ki Adana Demirspor'un kaçırdığı direkten dönen Yusuf'un e, var.
Ya hani şimdi Beşiktaş iki gol attı ya, yani acaba bir şey olur mu falan. Oyunda falan tamamen tesadüf. Yani hiçbir şey değil yani. Çünkü kendi kalesinde bir tane senin şimdi söyleyeyim direkten dönen top var. Hani oyun güzel de inisiyatif ele alır, bir şeyler yapar. Ulan nihayet Beşiktaş Beşiktaş gibi oldu dersin. Yok olmadı, gitti dank diye direkten döndü geldi yani. dört ikiden sonra.
Evet.
Yani, ne desek.
Sonra Emre'nin kaçırdığı çok net bir pozisyon vardı. Ersin'den dönen Yusuf'un attığı şut. Bomboş pozisyon. Onunla karşı karşıya.
Evet, evet.
Zaten Beşiktaş'ın attığı birinci gol kalecinin hediyesi. Yani kalecinin büyük bir hatası Abubakar'ın orada tecrübesini gösterdi.
Şimdi bir şey daha dikkatimi çekti Murat. Bu Mert Günok ne oldu da sakatlandı? Bir şey oldu mu?
Zannediyorum adalesinde bir problem oldu.
Ya kendi kendine sakatlandı.
Evet. O çok yani
Herhalde o iki golü ben de yeseydim ben de sakatlanırdım abi. Var çünkü peşinden iki tane daha gelecek yani.
ama şimdi bize e, milli takımda da çok lazım e, şimdi.
E lazım da ama yani bu futbolu öyle o hale getirmişler ki artık. Yani futbolcusu, yöneticisi, idarecisi bilmem nesi. Türkiye'de futbolu hep şova, yalana, dolana falan. Takip et bak bakalım yarın ne çıkacak arkadaşı.
Evet. Yani elli dokuzuncu dakikada Emre'nin attığı Adana Demirspor'un üçüncü golü.
Abu
Yani orada bir savunma müdahale etmez mi o topu kafayla attığı gol? Sonra yetmiş beşinci dakika iki pozisyon. İlk pozisyonda Yusuf, yine kaleci Ersin direkten dönen top. Aynı dakika içerisinde yine Yusuf'un ortasında dört sıfır yaptığı e, durumu.
Gerçekten Yusuf da bugün son derece başarılı oynadı. Onu hemen belirtelim. Ee, evet.
Sağ tarafta oynayan diyorsun. Yusuf Sarı diyor.
Sol taraftaki de öyle canım.
Şimdi e,
Trabzon'dan transfer edilen.
Murat, bir de bir şey var ya. Şimdi bu takımda Adana Demirspor'un yedi tane futbolcusu statü gereği oynayamamış. yedi tane. Ya bu transferlerde işte üç oldu, dört oldu bir şeyler diyorlar.
İşte ertelenen haftada onların kadrosu olmadığı için daha sonra transfer edildiği için oynamıyor.
Ha. Statü gereği oynayamamış.
Ee, işte onlar, evet.
Ondan sonra ondan sonra kalecileri Rodriguez, İstanbul. Bunlar da kırmızı kart görmüşler geçen hafta. Bunu zaman gördüler.
Evet. Sertaç da, Sertaç da öyle. Sertaç da kırmızı kart oynayamadı.
Sertaç, evet. Şimdi düşün bak, bu bir takım var.
En büyük.
Belki onu da ilk on birde oynamıyor bunların onu. Ama herhalde pek çoğu ilk on birde oynuyor. Şimdi bu takım, yani Adana Demirspor, bakıyorsun yani ne yaptığını biliyor. Beşiktaş'ın daha çok hücum edeceğini düşünüyor ve oyuna karşı atağa uzun toplarla çıkmaya çalışıyor. Ve bunda da başarılı oluyor. Şimdi bir takım, yani on tane futbolcusu olmayan bir takım demek ki B planıyla sahaya çıkmış ve orada bir şeyler yapacak. Ve bunu da yapıyor, yapıyor da sonuç da alıyor. Şimdi insan, ya ben biliyorsun Beşiktaş istiyorum ama öyle fanatik bir adam değilim yani. E şimdi Beşiktaş'ta dört gol yiyebilirsin ha, olabilir. Ama takıma bakıyorsun hiçbir şey yapmıyor. Yani bir şey yapmıyorsun.
Ve o kadar yani doksan dakika bir konsantrasyon eksikliği. iki sıfır geridesin.
Yani bir oyun anlayışı, hani bir oyun anlayışı olur da yapamazsın. E ne yapalım bugün kötü oynuyor şu dersi. Bunu da diyemiyorsun ya. İkide bir
Hayır, bir sıfır geridesin, iki sıfır geridesin, üç sıfır geridesin, dört sıfır geridesin. Bir tepki koymaz mısın? Bu tepki yok. dört sıfır geride hala yan paslarla rakip kaleye gitme çabasında Beşiktaş.
işte böyle. Evet, ben şimdi bu konuyla ilgili son sözümü söylüyorum. Bu Trabzonspor maçında da söylemiştim. Beşiktaş için şampiyonluk eyvallah bitmiş abi. Yani bu sene Beşiktaş üzülüyorum ama Beşiktaş, Beşiktaş taraftarları hiç umutlanmasın.
Zor tabii yani.
Yani o yöneticilerin, antrenörlerinin sözlerine de hiç inanmasınlar. Acı gerçeği yaşayacaklar bu sene, öyle görünüyor.
Tabii haftalar geçtikçe bu gerçekleri bir kez daha göreceğiz. Belki tekrar geriye dönecek Beşiktaş oyunuyla, futboluyla, toplayacağı puanlarla belki de aynı çizgi üzerinde devam edecek. Yavaş yavaş bugünkü programımızın da sona geliyoruz Akın. Ve
Pekala. Evet, iyi akşamlar diliyoruz.
evet, iyi akşamlar efendim.